Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kore noodle deneyeceğiz. Daha önceki videomda siyah olan Kore noodle'ını denemiştim. Bu sefer kimde de sizce hangi renk? Ben bunu çıkartırken siz de yorumlara hangi renk olduğunu yazın. Dın dın dın. Pembe. Şimdi bu pembe noodle'ı yapacağız. Ben hemen tencereye bütün lazım olan eşyaları falan alayım, geliyorum. Geldim. Şimdi tenceremi ve tabağımı <laughs> aldım. İlk olarak tencereye su koyacağım. Suyu koydum, hemen yerine de koyalım. Şimdi ben bu su kaynayana kadar hemen şunun altına yapayım. Arkadaşlar, bu pembe noodle'ı ilk deneyeceğim için sadece kendi soslarını koyacağım. Yoksa ben 8 tane daha sos koyuyordum. Şöyle hemen makası alıp geliyorum. Arkadaşlar, sizce ben böyle açabilir miyim? Normalde açamıyorum. Ama deneyeceğim. Açılmıyor. En iyisi ben makasımı aldım. Hemen. Allah. Dur. Kesemedim dur. Bir dakika. Aa, bir dakika. Arkadaşlar, bu hepsinden daha da değişik. Yatsı şeklinde bak. Çok değişik değil mi arkadaşlar? İlk olarak şu soslarını bir çıkartayım. Allah. Arkadaşlar, arkadan kardeşim konuşuyor. Arkadaşlar, noodle'ı içine koydum. Paketi tekrardan göstereyim. Bir önceki noodle'da olan gibi bir tane sos var. Bu daha sıvı ve bu daha sıvı, evet, daha kolay dökülür. Bir de bu sosu ben hep görüyordum. Çok merak ediyordum. Bu sosu da. Ve içi tamamen dolu. Şuraya kadar dolu. Ve zaten paket bitiyor orasında. Bir tane ben alabilir miyim turşu? Turşu çok seviyorum. Turşu sevenler abone olsun ve like atsın.
Şimdi arkadaşlar.
<laughs> Miraç heyecanlanıyor da. Aa.
Anne, bana da alsana ondan.
Arkadan da bir şeyler yiyorum.
He. Sosis.
Aha, ye ye. Isır.
En sevdiğim.
Suya bakmam lazım yoksa
Yiyeceğim mi?
He?
taşar.
Yiyeceğim.
Az kaldı. Baloncuk oldu. O baloncuklar yukarı çıktığında olacak. Fokur fokur. Turşuyla sosisi bu arada aynı anda yiyorum.
Özel ben dökeyim.
Turşuyla sosisi şimdi aynı anda yiyeceğim. 3, 2, 1. Bu sosu çok merak ediyorum. Arkadaşlar bir önceki videomda böyle gene böyle sıvıydı ama daha katıydı. Bu daha da sıvı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14 parmağım kadar bir sos. Buna da hemen bakıyorum bakalım. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Aralarında iki fark var. <laughs> Bu ne alaka? Aralarında iki fark var. Daha yassı şeklinde, çok merak ediyorum. Suyumuzun kaynamasına çok az kaldı. Arkadaşlar şimdi ay bu noodle buraya sığacak. Dökme dur, daha dökme dur.
Abla şuna bir ver bana.
Veremem. Onu ben dökeceğim.
Hayır.
Ablam bunun içinde bir şey yok.
Aa.
Ne oldu? Arkadaşlar su kaynadı. Hemen noodle'ı içine koyacağım. Allah. Döktüm. Ay, tam sığdı bu arada. Ay ay ay. Şu içindekilerden şunu bir deneyeceğim bakalım. Aa, kolay kırılıyor.
Ben de alayım.
Hemen. Aa, nasıl alacağım? Nasıl açılmıyor ki bu? Ha, tamam açtım. Ben çubukla yiyorum. Kardeşim de çatal. Çubuk kullanamıyorum, o yüzden lastik eder. <laughs> Şöyle biraz ısınsın. Soslarını en son dökeceğim. Normalde tabağa döküyordum hepsini. Arkadaşlar süzgün noodle'ı koyuyorum. Löp. <laughs> Şimdi biraz karıştıracağım.
Şimdi Miraç bu sosu sen mi dökeceksin?
Ha?
Bunu Miraç dökecek. Bakalım. Ama dur ablacığım bekle. Getireceğim ben sana.
Arkadaşlar ben öldüm.
Size de göstereceğim. Ay. Ay. Ya anne bir deneyebilir miyim acı? Arkadaşlar.
Göster bence.
Arkadaşlar şuna bakın. Ay, yiyorum acı sosunu. Anne bana.
Miray o çok fazla olabilir. Ucundan bir dilinin ucuyla al. Çok mu acı? Ha?
Hepsini yiyebilir miyim sence?
Bilmem.
Acı. Ve
Hani hepsini geliyorum. Bardak verin. Bardak verin, bardak verin. Ama bir tane versene.
bardak verin bana.
Abla bana bir tane versene.
Gözümden yaş akıyor.
Abla bana bir tane versene.
Bakın o kadar acı.
Acı.
Acım. Ve benim elimde kaldı. Ben hemen silip geleceğim. Evet bunu ben dökeyim, eline gelir. Ben dökeyim mi bunu? Ya. Tıkandı Miraç.
Arkadaşlar mutlaka.
Al oğlum su.
Biraz kestik arkadaşlar. Miraç bayağı tıkandı çünkü acıdan.
Bu hayır ettik.
Acı acı dedi. Yedi, illa parmağını soktu. O kadar sokma dedim. İyi var Miraç. Arkadaşlar şimdi bunu dökeceğim. Bu sefer üstten dökeceğim ki siz de görün. Miraç biraz bundan al, bu acısını keser. Bir ben bakayım.
Bir tane senin mi?
Arkadaşlar hemen deneyeceğim. Miraç'ı ona göre vereceğim. Şöyle. Bunu yiyebilirsin. Bu acı değil. Arkadaşlar içinde bu arada bayağı bir var. Şimdi hazır mısınız? 3, 2, 1.
Ben.
Bunu da atalım. Miraç ablam dur. Dokunma sen. Miraç dur ablam, acı eline gelir. Tamam. Şimdi arkadaşlar karıştıracağım. Hala boğazım ya. Bu bir öncekinden de acı. Az önce Miraç'ın yüzü kıpkırmızı oldu. Gözünden yaşlar aktı. Şurada bir oluyordu. Acısı altta kaldı. O yüzden çok görünmüyor.
Sen şöyle bir gel bakalım.
Oha. Tabak kıpkırmızı oldu. Şöyle yapalım.
Aa.
Oha. Bu çok acıya benziyor. İnşallah yiyebilirim. Bir öncekini yediysem bunu yerim ama bu daha da acı.
Sen yer misin Miraç?
Yerim.
Nasıl yersin?
Anne. Onu kaka gibi yapacağım.
Arkadaşlar hala şuralarında falan acı kaldı. Ayıramıyorum.
Anne benim şurada bir
Ve var acı sos tabii kalacak. Arkadaşlar şimdi deneyeceğim minicik bir bakalım.
minicikten anne. Abla.
Abla.
Acı mı bakalım? Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar yandı gidiyor.
Hem çeneme geldi hem de çok acı. Çok acı.
<laughs>
Şu an arkadaşlar gene bir önceki gibi çok fazla acı yemeyenler yemesin.
Benim çatalım. Çok iyi. <laughs>
Benim puanım gene 10'da 10. Ama çok fazla acı yemeyenler gene yemesin bunu da. Çünkü gerçekten bayağı acı bunlar.
Ben bunu geçen sefer kadar yemeyeceğim galiba.
Bu gene biraz daha iyi.
Daha mı acıydı?
Diğeri daha acıydı. Bu şey sosunu da elime bandırdığımda daha çok geldi acısı.
Kaka gibi.
Noodle'da çok gelmedi.
Denediğimiz ürün bu arkadaşlar.
Bir tane deneyeyim.
Paketi gösterdi. Şöyle bir şey var. Pakete sosu batırırsanız parmağınızı öyle daha çok acı geliyor. Noodle'ı yediğinizde o kadar fazla bir acılık gelmiyor. Ama sosa elinizi bandırırsanız o zaman daha çok acı geliyor. Biraz da <laughs> yandı.
Tepkisi çok güzeldi.
Evet. Arkadaşlar bu deneyimimiz de sona erdi. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup bildirimleri açmayı. Bay bay.